Merhabalar arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber matematik geometri öğretmeniniz Cihan Irmak Bacacı. Süper Öğreten Set soru bankalarının yazarıyım aynı zamanda. Geçen hafta özel üçgenler bir konumuzu işlemiştik geometriden. Bugün de özel üçgenler iki konumuzu işleyeceğiz. Bu konularda da geçen haftaki dik üçgenlerdeydi. Bu hafta ikizkenar üçgen ve eşkenar üçgen ağırlıklı bir dersimiz olacak. Şimdi dersimize başlayabiliriz. İlk olarak ikizkenar üçgeni tanımlamışız. İkizkenar bir üçgende arkadaşlar farkındaysanız AB ile AC birbirlerine eşit. Bunu daha önce biz üçgende açılarda da görmüştük. BC üçgenimizin tabanı arkadaşlar. Şimdi BAC açısı da üçgenimizin tabanı gören açısı olduğu için şu noktada aynı zamanda bizim tepe açımız. Bu da tepe açısı diye geçiyor. Bu çizgide taban. Yalnız tabandan şunu anlamamalıyız. Taban mutlaka aşağıda olan kenar anlamında değil, ikiz olmayan kenara taban diyeceğiz. Biz üçgende açılarda neler görmüştük arkadaşlar? Tabana ait açılar birbirlerine eşitti. Bunlar tamam. Ama burada daha ziyade kenarlarla alakalı özellikler ve onlarla alakalı sorular çözeceğiz. Örneğin burada en basit tabiriyle boş bir ikizkenar üçgen görürsek ilk yapmamız gereken hepimizin bildiği gibi tepe açısından tabana dikme indirmektir. Çünkü bu dikme hem gittiği tabanı iki eşit parçaya bölecek, aynı zamanda yükseklik olduğu için aynı zamanda tepeden de açı ortay olacaktır. Bunu ikizkenar üçgende belirttiğimiz gibi aynı özellikleri zaten üçgende açılarda da belirtmiştik arkadaşlar. İkizkenar üçgenin en temel özelliği bunlar. Burada görüyorsunuz birbirlerine eş iki tane üçgen, dik üçgen çıkacak. Şu nokta H noktası ise her iki taraftan dik üçgen olduğunun farkındayız. Şimdi ikizkenar üçgenimizde biraz önce gösterdiğim özelliklerin bir benzeri slaytta burada var. Yine AB eşittir AC olacak. AH bizim yüksekliğimiz. Hem arkadaşlar tek tek yazalım. Yardımcı elemanlardan hem yüksekliğimiz hem kenar ortayımız hem de açı ortayımız arkadaşlar. Ve AB ile AC'nin eşit olmasından kaynaklanıyor bunlar. Bununla beraber şunu da söylemek gerekiyor. Bir ikizkenar üçgende eğer bize soruda ikizkenar olup olmadığını vermezse o zaman bize bu dört özellikten, ki bu genelde yaki diye de geçer, Yükseklik, açıortay, kenarortay aynı zamanda bize verir ikizkenar üçgen mahiyetinde. Burada da sadece dikme ile örneğin kenar ortay olduğunu verseydi biz açıortay olduğunu ve üçgenin ikizkenar olduğunu kendimiz çıkarmalıydık arkadaşlar. Yani her soruda bize ikizkenarı verip daha sonradan dikme, kenarortay, açıortay olmaz. Bazen de dikme veya kenarortayı verir. Diğerlerini bizim bulmamızı bekler sorularda. Bu sayfamızda da arkadaşlar yine ikizkenar bir üçgen verilmiş. AB ile AC birbirlerine eşit. Bize denilen ABC ikizkenar üçgeninde AB ile AC birbirine eşit olmak üzere taban köşelerinden arkadaşlar çizilen yardımcı elemanlar kendi aralarında birbirlerine eşittir. Burada da BD ve CE yükseklikleri çizilmiş. Bizim taban köşelerimiz B ve C olmak üzere. Bu bizim HB yüksekliğimiz, bu da HC. Yani HB ile HC birbirlerine eşittir. Bununla beraber sadece bunların eşitlikleri değil, dikme ayaklarından A noktasına olan mesafelerle şu iki mesafeyle B ve C tabanlarına olan mesafeler de birbirlerine eşit olacaktır. Artı bu sadece yükseklikler için de geçerli değil. Yine taban köşelerinden çizilen yardımcı elemanlarla da bu var. Yani biliyorsunuz N küçük N açıortayı ifade etmekteydi. NB ile NC açıortayı da kendi aralarında. Bununla beraber kenar ortaylar VB ile VC de birbirlerine eşittir arkadaşlar. Ve biz bunları çizdiğimiz zaman yine tepeye olan mesafeler, yine tabana olan mesafeler birbirlerine eşit olacak. Yalnız şunu karıştırmayalım. Burada bu yükseklikle örneğin HB ile HC indirdiğimiz yüksekliklerle tepe köşesinden yani A açısından indireceğimiz yüksekliğin hiçbir alakası yok. Sadece şöyle bir ilgisi var. Bunlar tek bir noktada kesişeceğinden kesinlikle biraz önceki HB ve HC'nin kesişim noktası olan atıyorum bu K noktasından geçer. Zaten K da bizim diklik merkezimiz. Ama onun akabinde uzunluk olarak yukarıdan indirilen AH yüksekliği ile HB ve HC'nin hiçbir bağlantısı yok arkadaşlar. Peki. Şimdi bu slaytımızda da eşkenar üçgenimize geçmişiz. Keza yine bunu üçgende açılarda detaylısıyla işlemiştik ama bu sefer uzunluk ölçülerine daha fazla değinerek işleyeceğiz. Yardımcı elemanlarına daha fazla değineceğiz. Elimizde bir eşkenar üçgenimiz var. Öncelikle bir eşkenar üçgen demek adı üzerinde eş kenarlı bir üçgene sahibiz biz. Her bir kenarımız A, A ve A uzunluğunda olsun. Kenarlar birbirlerine eşit olduğu için doğal olarak 180'i 3 eşit parçaya bölerek tüm açılarda Birbirlerine eşit ve 60'ar derece olacaktır. En temel eşkenar üçgenimizin özelliği bunlar. Kısacası çevremiz, farkındaysanız bir kenarımız A olduğuna göre 3A uzunluğunda olacak. Her bir açımız da 60'ar derece. Şimdi eşkenar üçgeni tanıttıktan sonra biraz daha detayına girelim. Burada da arkadaşlar tüm açılarımız 60'ar derece olduğu için öncelikle şunu söyleyeyim. İkizkenar üçgenin tüm özellikleri eşkenar üçgende de geçmektedir. Tepe köşesi olan A'dan indirilen yükseklik burada da iki eşit parçaya bölünmekte. Ancak burada sadece tepe köşesi olarak A'yı algılamayacağız. B'de, C'de aynı zamanda birer köşe noktalarım ve oralardan da dikme indirseydim o dikmeler de gittikleri kenarları iki eşit parçaya bölecek, geldikleri açıları 30'ar derece olarak ayıracaktı. Açıortay olacaktı. Burada biraz daha detaya inelim. Demiş ki ABC eşkenar üçgen olmak üzere çizilen AH yüksekliği aynı zamanda kenarortay ve açıortaydır. Kenarortay A bölü 2, A bölü 2 diye ayıracak ki burada da belirtmiş. BH eşittir HC'ye. O da bir kenarım A olmak üzere A bölü 2'dir. Bununla beraber AH yüksekliğim ise burada dikkat ederseniz 30 60 90 üçgenim var. Biz bunu daha önce özel üçgenler bir konumuzda dik üçgende zaten işlemiştik. Özel açılı bir 30 60 90 üçgeninde 90 derecenin karşısı A ki burada da öyle. 30 derecenin karşısı A bölü 2, 60 derecenin karşısı da benim yüksekliğim A bölü 2'nin kök 3 katıdır. Bu da benim H yüksekliğim olacak. AH. Onu da burada belirtmişiz. A kök 3 bölü 2. Dolayısıyla burada yükseklik A kök 3 bölü 2 ve kenar ortaylar verilmiş. Açıortay aynı zamanda AH. Yani 3 özelliğe de sahip. Kısacası bir eşkenar üçgenin tek bir yardımcı eleman uzunluğu var. Uzunluk olarak düşündüğümüzde. Evet arkadaşlar, şimdi sorularımıza geçelim. İkizkenar üçgen ve eşkenar üçgenle alakalı sorular gelecek arda arda. Birinci sorumuzda bir tane merdiven verilmiş. Soruyu tam olarak okuduğumuzda şekildeki kolları eşit uzunluktaki merdiven eşit uzunlukta olduğuna göre benim için bir ikizkenar üçgen anlamına geliyor bu. Ona bir model oluyor. Açık konumdayken ayakları arasındaki mesafe KL 1 metredir denmiş. Şu mesafe 1 metre arkadaşlar. Devam edelim. Yerden yüksekliği ise 1,2 metre. Şimdi yerden yükseklik tepe köşesi olan T'den aşağı şöyle bir dikme indirirsek bu dikme arkadaşlar 1,2 metre olarak veriliyor ki bu dikme gittiği KL'yi yani 1 metreyi de biraz önce öğrendiğimiz kurallarla beraber iki eşit parçaya bölecek. Her bir merdivenin uzunluğu kaç metredir denmiş. Şimdi öncelikle burası KL iki eşit parçaya ayrılacak. Yani 0,5 metre, 0,5 metre. Ancak böyle kesirli sayılarla, virgüllü sayılarla uğraşacağımıza şöyle yapalım. Biz bunları santime çevirelim. 1 metre biliyoruz ki 100 santimdir. Bununla beraber 1,2 metrede 120 santimdir. Kısacası KL tepeden indirilen TH yüksekliği tarafından 50 santim ve 50 santim olarak ayrılacak. Şimdi dikkat edelim. Hem TKH hem de THL ikisi de bir dik üçgen ve dik kenarları 50 santime 120 santim. Şimdi biz özel üçgenler bir konusunda ne işlemiştik? 5, 12, 13 özel kenarlı üçgenimiz var bizim. Burada da onun 10 katı verilmiş. Bir üçgenin kenarlarını aynı sayıyla çarparsak üçgenin ana özelliği değişmeyecek. Yani 5, 12, 13 vardı. Burada da 5'in 10 katı 50, 12'nin 10 katı 120. Dolayısıyla 13'ün 10 katı 130 santim merdiven uzunluklarım olacak benim. Burada ancak bize tekrar metre cinsinden sorulmuş doğal olarak. 130 santim biz biliyoruz ki A şıkkı 1,3 metreye denk düşecektir. İlk sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza geldiğimiz zaman bu sefer üçgenin tamamını ikiz vermemişiz. AB ile AD'yi birbirlerine ikiz vermişiz. Verilenler AB eşittir AD veriliyor. Tamam. AC 10 santim, BD 2 santim ve DC 7 santim olarak verilmiş. Sorumuz şu: A köşesinden indirilen yükseklik kaç santimdir? Yani aslında bizden istenen ABD ikizkenar üçgeninin tabanına ait yükseklik isteniyor. En kısa mesafe biliyorsunuz zaten yüksekliktir. Buraya 1 santim ve 1 santim diye ayıracak. Ayrıca burası açıortay olacak. Bilgilerimizi tazeleyelim ama bu açıortayı bu soruda büyük ihtimalle kullanmayacağım. Şimdi farkındaysanız şu nokta H olsun. H ile C arası arkadaşlar 1, 7 daha 8 santim yapmış oldu. Şimdi biz şöyle sadece A, H ve C üçgenimize bakalım. Bu bir dik üçgen, hipotenüsü de 10 santim olan bir dik üçgen. Dolayısıyla hipotenüs 10. HC kenarımız 8. Yine dik üçgende işlediğimiz gibi özel kenarlı dik üçgenlerden AH yüksekliğimiz 6 santim olacaktır ki bizden A köşesinden indirilen yükseklik kaç santim diyordu? E şıkkı 6 santim olarak çok rahat bir şekilde bulunur bu soruda da. Bir diğer sorumuza geçelim. Bu sorumuzda da eşkenar üçgen verilmiş bize. ABC eşkenar bir üçgen. Öncelikle eşkenar üçgeni gördüğümüz anda hepimiz zaten yaptığımız klasik şeyimiz her açımıza 60 derece yerleştirelim. Daha sonra DE diktir BC'ye denmiş. Kısacası burada bir DBE 30 60 90 özel kenarlı dik üçgeni oluşuyor. Bu eşkenar üçgenin bir kenarı 8 artı 3. Her iki kenar da veriyor. Toplam 11 santim. O zaman burası da 11 santim.
BC kenarımız da 11 santim olacak. Burada kullanmamız gereken ilk şey DBE 30 60 90 üçgeniymiş. Bu üçgenimizin özelliği 90 derecenin karşısı ne olursa olsun 30 derecenin karşısı onun yarısı olacaktı. Burada da 90 derecemizin karşısı 8 santim olduğu için 30'un karşısı 4 olacak. Bize şu an gerekmiyor ama yine bilgilerimizi tazeleyelim. 60 derecenin karşısı 4 kök 3 santim olacaktır. Eşkenar üçgenimizin bir kenarı 11 santim olduğuna göre BC 11'den BE 4 santimi çıkarırsak geriye x'e basit bir şekilde C şıkkı 7 santim kalacaktır. İlk eşkenar üçgen sorumuzu da yapmış olduk. Şimdi ikinci bir eşkenar üçgen sorusu. Hatta burada birkaç tane, üç tane eşkenar üçgen verilmiş. Şimdi KT üzerine, KT doğru parçasına farklı uzunluklarda 3 eşkenar üçgen verilmiş deniyor. Gördüğünüz gibi birisi yeşil, biri kahverengi, biri de kırmızı renkte boyanmış. Bununla beraber bir köşe olan K'dan kırmızı eşkenar üçgenin PT kenarına bir dikme indirilmiş. N noktasına. K ile N arası da 5 kök 3 santim veriliyor. Üçgenlerin çevreleri toplamı kaç santimdir diye soruluyor. Şimdi burada 3 tane eşkenar üçgenimiz var. Ancak açı olarak kullanabileceğimiz açı şuradaki 60 derece arkadaşlar. T açısı 60 derece. Şimdi K, N ve T üçgenine odaklanalım. Bu üçgende farkındaysanız 60 derecenin karşısı veriliyor. 30 dereceyi şu an bilmiyorum. K köşesine ait açı. Onu da şöyle bulacağız. O üçgende 60 derecenin karşısı 5 kök 3 olduğuna göre 30 derecenin karşısı olan NT mesafesi onun kök 3 ile çarpılmamış halidir. Yani 5 santim olacak. Bununla beraber de yine KNT üçgeninde 90 derecenin karşısı olan KT 30'un karşısı 5 santim yaptığı için onun iki katı 10 santim yapacaktır. Şimdi biz istediğimiz şey üçgenlerin, bu eşkenar üçgenlerin çevreleri toplamı, her birinin birer birer kenarlarının kaç santim olduğunu istemiyoruz. Zaten de bulamayız bu kadar bilgiyle. Dolayısıyla şöyle yapacağız. Mavi eşkenar üçgenimizin bir kenarı A olsun. Kahverenginin B, kırmızının C olsun. Farkındaysanız A artı B artı C 10 santim olarak bulduk biraz önce. Peki bizden istenenden çevreler toplamı. Yani mavinin çevresi toplamı arkadaşlar. 3A, kahverenginki 3B, kırmızınınki 3 tane C. 3 parantezine alırsak bunu A artı B artı C. Biraz önce A artı B artı C'nin 10 santim olduğunu görmüştük. Dolayısıyla tüm çevre toplamda E şıkkı 30 santim olarak bulunur arkadaşlar. Devam edelim şimdi.
Bir diğer sorumuzla tekrar ikizkenar üçgene geçtik eşkenar üçgenlerden. Şimdi ABC ikizkenar üçgen olarak verilmiş. AE ve BD çizgileri birbirlerine dik. Bu da veriliyor. Sonrasında AC ve BC hangi kenarların ikizi olduğunu vermiş. AC ile CB birbirlerine eşitmiş. Yani tepe köşesi burada C, taban açılarımsa, taban köşelerimse A ve B köşeleri. Bununla beraber D ve E ait oldukları kenarların orta noktaları olduğuna göre deniyor. Bunun anlamı şu: BD çizgisi de AE çizgisi de birer kenar ortay. Bu birincisi. İkincisi, ikizkenar bir üçgende taban köşelerinden ikizkenarları indirdiğime göre bu kenar ortaylar da birbirlerine eşit olacak arkadaşlar. Bununla beraber daha önce yardımcı elemanlarda gördüğümüz bir bilgi var. O da şu: taban köşelerine indirilen kenar ortaylar birbirine eşit. Bu kenar ortayların kesişim noktası olan ki bu şekilde K, orası benim ağırlık merkezim olmalı. Yani G noktası. Dolayısıyla G'nin 1'e 2 oranı özelliğinden KD 2 santimse BK 4. Aynı şekilde AE ile BD birbirlerine eşitti. O zaman burası da 2, burası da 4 santim bulunur. Şimdi bizden taban uzunluğu isteniyor. AB. Onu da şöyle bulacağız. ABG üçgenimize bakacağız. Farkındaysanız dik kenarlar 4 santime 4 santim, yani ikizkenar. Dolayısıyla burası 45 derece, 45 derece, 90 derece özel kenarlı dik üçgeni. Şimdi ben bu 45'leri görmezsem bildiğimiz Pisagor'dan yaparız. ABG üçgeninde çok rahat olarak. Ancak 45, 45, 90 üçgenlerini de bir önceki konumuzda görmüştük. Özel üçgenler bir konusunda. Onun özelliği neydi? İkizkenarlar ne olursa olsun hipotenüs o ikizkenar uzunluklarının kök 2 katıydı. Burada da 4'er santim veriliyor ikizkenarlar. O zaman bunun kök 2 katı olacak. Yani x uzunluğu 4 kök 2 santim bulunur A şıkkı olarak. Devam edelim arkadaşlar. Bu sefer yani ikizkenar ve eşkenar üçgen olarak gidiyor sorularımız. Şimdi eşkenar üçgeni ve ikizkenar üçgeni birleştirmişiz tek bir soruda. Verilere bakalım. BCD doğrusal olarak veriliyor. Önemli bir bilgi. AE BD'ye paralel olarak veriliyor alt tabana. ABC eşkenar bir üçgen. Tamam. Tüm açılarımız o zaman 60'ar derece öncelikle. Ve tüm kenarlarımız da birbirlerine eşit 10'ar santim. Devam ediyorum. CD tabana da 4 santim olarak verilmiş. ECD ikizkenar üçgende CD taban ve 4 santim. Buna göre üstteki AE çizgisi paralel çizgisi kaç santimdir diye soruyor. Gayet basit bir soru. Önce ikizkenar üçgenden başlayalım. Biz ne biliyoruz arkadaşlar? İkizkenar bir üçgende Çizeceğimiz dikmeler birbirlerine eşittir. Bu dikmeler 2 santim ve 2 santim olarak iki eşit parça ayıracak tabanı. Bununla beraber aynı özellik eşkenar üçgenimizde de var zaten. Yine dikme indirdik. Burayı 5 santim ve 5 santim olarak ayırdı. Hatta 30 derece 30 60 90 üçgeni çıktığı için 30'un karşısı 5 ise 60 derecenin karşısı da 5 kök 3 santim olacaktır ki bu soruda ihtiyacım yok aslında. Şimdi bu noktaya H diyelim, bu noktaya P diyelim. Şimdi dikkat ederseniz A, H, P, E bir dikdörtgen oluşturdu. Çünkü üst taban alt tabana paralel. Bu şekilde 5 ile 2'nin toplamı 7 santim yaptığı için bunun tam karşısındaki AE kenarı da, yani bizden istenen X de basit bir şekilde 7 santim yapacaktır arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Devam edelim. Bir başka sorumuza geçelim. Şimdi Karadeniz'deki bu meşhur salıncaklarla alakalı bir soru yöneltmişiz burada da. Şimdi bu fotoğraftaki salıncağın modellenmesi, geometrik olarak modellenmesi verilmiş yan tarafta. Şimdi dikkat ederseniz yerden x santim yüksekte uzunluğu 2,5 metre olan mesafeyi de vermiş, ipin uzunluğunu. Salıncak yerden 2,6 metre yükseğe çıktığında zeminde 2,4 metre hareket ettiğine göre, şimdi zemindeki hareket başlangıç durgun hali ile tam yerden 2,6 metre yükseklikteki durumunu gösteriyor. Buna göre x mesafesi kaç santimdir diye söylenmiş. Şimdi sorumuzda şöyle yapacağız arkadaşlar. Burada değişmeyen şey ne? Değişmeyen şey salıncağın uzunluğu. Yani burası hala 2,5 metre. Dolayısıyla biz şu noktadan şöyle bir dikme indirirsek, ki salıncağın merkezini şurası olarak algılayalım. Şöyle bir dikme indirirsek burada bir dikdörtgen oluşturacağız. 2,4 metre ise burası da 2,4 metre olacak. Şimdi elde ettiğimiz dik üçgene dikkat edelim. Bu üçgende hipotenüs 2,5 metre. Dik kenarlardan birisi 2,4 metre. Şimdi bunu hatırlayın, yine özel üçgenler 1'de 7, 24, 25 üçgeni vermiştik. Burada ise bu 7, 24, 25 üçgeninin 10'da 1'i olarak verilmiş. Yani 10, her zaman 10 ile çarpıyorduk. Şimdi 10'a bölelim. 2,5, 2,4. O zaman burası arkadaşlar 0,7 metre olacak. Bununla beraber 2,5'tan 0,7'yi çıkarırsak salıncağın bu taraftaki uzunluğuna geriye kalan 1,8. Burada bir dikdörtgen oluşturmuştuk. Hatırlayalım. Nasıl ki 2,4'ü yukarı aldıysak burası da 6 metre olacaktı. Ve bu 2,6 metreden 1,8 metreyi çıkarırsak geriye x'e, ki bizden istenen salıncağın ilk durumdaki yüksekliği 0,8 metre bulunacaktır ki en sonunda bizden dikkat edin çekelim x kaç santimdir deniyor. Ve 0,8'i tekrar santime çevirmem için 100 ile çarpmam gerektiğinden doğru cevap C şıkkı 80 santim olarak bulunur. Şimdi de arkadaşlar yeni model sorulardan birisi yine katlama sorusu. Deniyor ki ABC dik üçgeni biçimindeki kağıt parçası ok yönünde KL boyunca katlandığında aşağıdaki şekil elde edilmiş. Şimdi şeklin katlanmadan önceki halini de bir çizmek istiyorum burada daha iyi görmek için. Burada ikizkenar bir üçgen oluşacak çünkü. C noktası. Dikkat ederseniz KL kat noktası katladığımız zaman C üssü noktasına geliyorsa KC uzunluğuyla KC üssü uzunluğu birbirlerine eşit olacak. Şimdi devam edelim. AB uzunluğu 6 santimdi. Burası da 90 derece. Bunu biliyoruz. C üssü B arası 4 santim. B ile L arası da 2 santim. Şimdi KC ile KC üssü birbirine eşit olduğuna göre, yani ikizkenar bir üçgen olduğuna göre ve bu ikizkenar üçgenin tepe köşesi K. K'dan dikme indirirsek hatırlayalım. C üssü ile L 6 santim olduğuna göre L ile C arası da 6 santim olacaktır. Buradaki verilere göre. Dolayısıyla bizden kırmızı çizginin uzunluğu istenmiş. Yani AK ile KC üssü uzunlukları toplamı. Biz KC üssünün yerine zaten KC uzunluğuna eşit olduğu için onu yazabiliriz. Kısacası aslında biz de burada şu an ABC üçgeninin aslında hipotenüsü istenmekte. Şimdi bu üçgene dikkat ettiğimiz zaman sadece şu köşelere bakalım. A köşesi, B köşesi ve C köşesine dikkat edin. Bu köşelerde AB çizgisi bana 6 santim olarak veriliyor. BC çizgisi de 8 santim. Dolayısıyla ABC üçgeninde 6, 8, 10 üçgeninden çok rahatlıkla AC uzunluğu D şıkkı olarak bulunmaktadır. Buradaki sorumuzda ikizkenar üçgeni direkt olarak vermedi. Ben ikizkenar üçgeni sonradan buldum ve onun temel özelliklerini kullandım. Bu sorumuzda da arkadaşlar ABC eşkenar üçgen verilmiş. Baktığımız zaman DBC noktaları doğrusal. Öncelikle eşkenar üçgen verildiği için tüm açılarımıza 60'ar dereceleri yapıştırabiliriz. Bu şekilde. Şimdi buradan çıkan sonuçla 60 dereceleri yapıştırdıktan sonra AEF ve FDC üçgenlerinde her ikisinin de 30, 60, 90 üçgen olduğunu görüyorum. Her birinin. Dolayısıyla 90 derecenin karşısı örneğin AEF üçgeninde 6 ise 30 derecenin karşısı onun yarısı 3, 60 derecenin karşısı da 3 kök 3 yapacaktır. Bununla beraber DFC üçgeninde de keza 30, 60, 90 üçgeni var. Hatta bu ters açılardan bu 30 dereceyi buraya alabilirim. DB 5 santim ise dolayısıyla EB de 5 santim olacak. Bununla beraber bu bir eşkenar üçgen olduğuna göre A ile B arası 11 santim ise B ile C arası da 11 santim olacak. Bu da tamam. Ve son olarak DFC üçgeni 90 derecenin karşısı 5, 11 daha 16 santim olduğuna göre 30 derecenin karşısı onun yarısı 8 santim FC bulunacaktır ki bizden de zaten o istenmekte. Doğru cevap B şıkkıdır. Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.